Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Demirden. Bugün sizlere Zula'da yeni gelecek olan büyük ses güncellemesinden bahsedeceğim. Bugün bu güncelleme ile birlikte artık Zula'da oynadığınız oyunun kalitesi gerçekten kat ve kat artacak. Biz burada testleri yapıyoruz ve herkesin ağzı kulaklarında, çok mutlu oluyor test ederken oyunu. Bu ses güncellemesiyle birlikte artık oyundaki bu gerçeklik oynama hissi olsun, ne bileyim işte o anki oradaki oyundaki atmosfere insanın kaptırma hissi olsun, gerçekten anca yaşayınca göreceksiniz galiba, kat be kat artıyor. Önce bu güncellemede nelerin değiştiğinden bahsedeceğim kısaca. Arkadaşlar oyundaki tüm silah seslerini güncelledik, yeniledik. Artık hepsi çok daha gerçekçi ve çok daha e, e, oyundaki direkt silahın tepmesini, ne bileyim işte o an atma hissini gerçekten birebir yaşatıyor size. Ve burada kullandığımız ses kütüphanesi ise birebir gerçek silahlardan alınmış seslerden oluşan yeni bir ses kütüphanesine geçtik. E,
Action.
bu güncelleme ile birlikte tüm silahlar dediğim gibi yenilendi. Aklınıza gelecek bütün silahlar, A K kırk yedisinden işte A W P'sinin sniper'ına kadar hepsi yenilendi. Ve hepsini e, buradaki testler arkadaşlar da e, çok güzel bir şekilde onayladılar. E, İkincisi patlama sesleri arkadaşlar. El bombaları olsun, varil patlamalar olsun, hepsi onların yenilendi. Artı patlamalarda özel bir ses efekti ekledik. Mesela e, eğer patlamanın etki alanının içerisindeyseniz e, velev ki önünüzde duvar bile olsa patlamanın ses etkisinden dolayı e, yaklaşık bir üç saniye ile altı saniye arası, işte patlamanın olduğu yerdeki mesafenize göre bir e, anlık bir e, sağırlık hissini e, ekledik. E, böylece daha hem daha gerçekçi oldu hem de oyundaki e, atmosfere e, çok güzel bir katkısı oldu. Bu tabi geçici bir e, sağırlık olacak. Sesleri boğuk duyuyorsunuz. İşte e, birçok e, farklı e, oyunda da bu tarz efektleri duymuşsunuzdur zaten.
Tam kafadan.
Üçüncüsü mermi izlerimizle ilgili yaptığımız değişiklik. Mermi izleri malum, işte silahtan mermi geldiği zaman e, size doğru olan izleri görebiliyorsunuz. Ona göre işte e, bana ateş ediliyor şeklinde kaçabiliyorsunuz bu e, ateşlerden. İşte bizim mermi izlerinde eskiden e, Sesler çok duyulmuyordu. Özellikle mesafe çok fazla olduğunda hemen hemen hiç duymuyordu. Sadece ışığı görebiliyordunuz. E, artık sesler bütün mermiler net bir şekilde duyulabiliyor ve hatta bunu kategorize ettik. Sniper ve e, assault şeklinde. Yani normal taarruz tüfeklerinde gelen veya da tabancayla gelen mermi izinin sesiyle sniper'daki farklı. Böylece siz hiç mermi izini görmeseniz bile yanınızdan böyle vup diye geçen e, özel bir ses duyduğunuzda bunun sniper olduğunu anlayabileceksiniz ve ona göre pozisyon alabileceksiniz. Aa diyeceksiniz, bana bir sniper şu an hedef almış, ateş etmeye çalışıyor şeklinde. Bu da gerçekten e, büyük bir katkı sağladı oyunun e, ses bütünlüğüne.
Üç kişi.
E, büyük bir yeniliğimiz ne arkadaşlar? Mesafe ve derinlik olayı. Eskiden şöyleydi. E, halihazırda şu an e, bu video çekirken oynayan arkadaşlar. E, sesin çıktığı yerle sizin olduğunuz e, pozisyonun arasındaki mesafe ne kadar uzanır, uzanırsa, uzak olursa o kadar ses kısılıyordu. Yani bu ne demek oluyor? Sadece bizim için uzaklık algısı sesi kısmaktan ibaretti. Yani uzaksa daha kısık çıkar, yakınsa daha yüksek çıkar volüm şeklindeydi. Artık bunun yanında bir de sesin e, boğulması parametresi eklendi. Yani şöyle oluyor. Ses ne kadar uzaktan çalınıyorsa aslında daha boğuk çıkıyor. Bu kulağa biraz tuhaf geldiğinin farkındayım ama, ama oyunda bu acayip bir derinlik algısı oluşturuyor. Yani şöyle oluyor. Bütün sesler böyle sanki yanınızda çalıyormuş gibi olmuyor da uzaktakiler gerçekten çok uzakta çalıyormuş. Yakınızdaki de net bir şekilde yakınızda çalıyormuş gibi oluyor. Böylece bir silah sesi duyduğunuzda o sesin netliğinden siz aslında mesafenin ne kadar olduğunu çok doğru bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Aa, şu an çok yanımda, aa, çok uzakta şeklinde. Sadece volüm değil, o boğul, boğukluk hissi de size e, uzaklık bilgisini çok net bir şekilde aktarabiliyor. Artı oyunun genel e, atmosferine çok olumlu bir katkı yaptı bu. Böylece bütün silahlar aynı anda ateş edilse bile bir gürültü oluşmuyor. Böyle e, gerçekten bir savaş atmosferiymiş gibi bir hava oluşuyor. E, E, düşük enerjilerde bir başka e, yeni eklediğimiz ses özelliği. Düşük enerjilerde ki bu yüz üzerinden otuz arkadaşlar, yüz full enerji ise otuz birim ve altına düştüğünde bir kereye mahsus olmak üzere, her mesela otuzdan yirmi beşe düştüğünüzde olabiliyor ama yirmiye düştüğünüzde bir daha olmuyor. Bir kere mahsus olmak üzere bir nefes ve kalp sesi çalıyoruz. Bu şekilde siz o an savaşırken enerjinizin, çünkü o an insan heyecanla enerjiye bakmayı unutabiliyor. Ee, o an o heyecanlı olsanız bile o bir an kalp sesini duyduğunuzda nefes sesini, eyvah enerjim düşüyor, otuzun altına düştü diye oyuncuya bir nevi uyarı yapmış olacağız. Hem de güzel bir hava katmış oldu oyuna.
Ee, son olarak da arkadaşlar yaralanma ve ölme sesleri. Normalde şu an Zula'da arkadaşlar siz herhangi birisini ateş ettiğinizde işte bir ses çıkıyor ama yanınızdaki bir insan vurulduğunda hemen hiçbir ses duymuyorsunuz. Ya da sizi birisi gelsin arkanızdan bıçakla yaralasın, hiçbir ses duymuyorsunuz. Ee, artık yaralanma sesi, işte yanınızdaki birisi öldüğü zaman işte bağırarak ölüyor. Ne bileyim işte yere devrildiği zaman yere vücudunun düşme sesi, işte vücudun kendi çıkardığı işte böyle haşır huşur, haşırtılar, huşurtular, onlar, onlarla ilgili sesler çıkıyor falan. Yani böylece artık etrafınızda birisi öldüğü zaman ya da yaralandığı zaman çok net hemen algılayabiliyorsunuz. Bu da oyuna gerçekten çok olumlu bir katkı sağladı. Yani arkadaşlar bunların dışında ise irili ufaklı e, pek çok yine güncelleme oldu. Misal işte beyzbol sopasıyla vurduğunuz zaman çok daha güzel e, bir ses çıkıyor. E, ne bileyim işte bıçaklarla vurduğunuz zaman yine keza onlara özel sesler yapıldı. E, bunun, bunun gibi pek çok yeni e, ses özellikleri ekledik. E, umuyorum ki herkes çıktığında da e, bizim gibi çok sevecektir yeni sesleri. E, yeni bir geliştirme videosunda görüşmek üzere. Herkese